Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Directx on iki hatası nedenini açıklayacağım. Yani benim başıma gelen nedeni açıklayayım, belki size de yardımcı olur. Şimdi arkadaşlar, benim bilgisayarın on altı gigabayt RAM'i vardı ve ben bunu dedim otuz ikiye yükselteyim. Boşta iki slot vardı. Aynı markadan sekiz sekiz alayım, otuz iki yapayım dedim. Sonra fiyatlara bakarken benim kullandığım marka biraz pahalıydı. O iki slotu alacağımı otuz iki gigabayt alıyordum. Yani oradan on altı alacağımı otuz iki alıyordum. Diğer slottakilerini de satarım dedim. Yani bir tanesinin parasını ödemiş olurum. Güzel bir mantık bence. Ve hiç araştırmadım e, bu markayı. Satın aldım. Güzelce bunu bilgisayarıma taktım. Ve bir iki hafta şey oldu böyle. Bilgisayardan uzaklaştım. İşim yoğundu. Ve e, sonra arkadaşlar bilgisayarı açtım. Oyuna girdim. Oyun oynuyorum. Zınk. Oyun dondu. Ve oyundan attı. Ee, A M D'nin yazılımından kod geliyor ya, işte şu hatası diye. Koda baktım. Directx on iki hatası. Allah Allah. Hemencik Directx on ikinin güncelini buldum. Yükledim. Oyuna tekrar girdim. Bu sefer epey bir gitti gitti. Yalnız küçük oyun oynuyorum. Yani bir saat, bir buçuk saat sonra tekrar olay yaşandı. Bazen küçük oyunlarda hiç hata vermiyordu. Sonra Call of Duty'nin böyle büyük haritalarına girdiğim zaman her yirmi dakikada bir atıyor. Her yirmi dakikada bir atıyor. on dakikada bir atıyor. beş dakikada bir atıyor. Lan dedim, ne oluyor? Dedim galiba e, power e, güç kaynağı yetersiz dedim. Eski güç kaynağım yedi yüz elli watt'tı. Gittim güzelce bin watt'lık bir güç kaynağı aldım. Güç kaynağı yetersiz geldiğini düşünerek. Ama hesaplıyorum bu arada, kurtarıyor. Ee, ekran kartının üstünde de yazıyor minimum yedi yüz elli watt diye. Dedim galiba bin watt'lık alma vakti geldi. Gittim bin watt'lık aldım. yedi yüz elliyi söktüm. Güzelce taktım. Oyuna başladım. Tak, yine <laughs> atıyor. Ya dedim herhalde yazılımda bir sıkıntı var. Gittim güzelce Windows on kullanıyordum. Windows on biri aldım güzelce. Yükledim. Oyun oynuyorum. Tak, gene hata. Ya bu hatalar değişiyor. Bazen Directx on iki diyor. Bazen saçma sapan bir kod veriyor. Bazen işte e, donuyor kalıyor. Bunun gibi. Ama genellikle oyundan atıyor Directx on iki hatası. Ondan sonra bilgisayarı dedim bir program var. İndiriyorsunuz arkadaşlar. Kuruyorsunuz. Hangi parçada sorun varsa onu tespit ediyor. İndirdim. üç saat dört saat taradı. Hiçbir sorun bulunamadı dedi.
Ya kafayı yiyeceğim şimdi yani artık. Şey bulunamıyor hata. Ondan sonra arkadaşlar ee, böyle bilgisayarın içine bakarken şu RAM'leri gözüm bir an takıldı. Aa dedim, benim eski RAM'ler varken hata vermiyordu. Bunları aldıktan sonra bu olay başladı. Aynı markadan gittim güzelce dört tane sekiz gigabaytlık aldım. otuz iki gigabayt yaptım. Güzelce slotlar boş kalmasın diye tak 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 taktım. Sonra şu arkadaşı söktüm, hemen servise geç. Şey, servisten önce iadesini istedim. Gönderdiğiniz RAM'ler bozuk. Veya RAM'lerde sıkıntı var. Yazılım hatası artık. Fabrikasyon bir hata var dedim. Ha, bunu tüketici heyet başkanlığına verirsem bunun parasını alırım. Çok sıkıntı olmaz. Ondan sonra arkadaşlar servise gitti bu arkadaş. Serviste dediler kontrol edildi, hiçbir hata yok. Kontrol ya dedim, servisten de bir cacık çıkmayacak. Yani benim başıma gelen hatanın sonucu bu RAM arkadaşlar oldu. Ha, ikinci bir böyle bir başıma olay geldi. Güncelleme geldi. Güncelleme yüklerken oyuna girdim. Ee, oyuna girdim. Ya oyuna gir oynarken güncelleme geldi. Ben de onayladım. Güncelleme yapıyor. İşte oyundan çıktı, attı falan filan, böyle bir bilgisayar donar gibi oldu, bir şey oldu. Muhtemelen yazılımsal bir problem problem oluştu. Ee, neyse bilgisayarı kapattım, açtım. F P S düşük, F P S yükseltemiyorum. Yani ayarları maksimuma getiriyorum, F P S küçük. Yani en altta otuz otuz beş F P S veriyor. yüz elli F P S veren bilgisayar. Ya dedim ne oluyor, ne bitiyor falan filan. Ondan sonra işte tekrar o yazı şeyi buldum işte. Güncellemeyi. Ee, yükledim. Sorun çözülmedi. Onu yaptım, bunu yaptım. Sorun çözülmedi. O da DirectX on iki hatası vermeye başladı. En sonunda bilgisayara format atmak zorunda kaldım. Yani bir güncelleme yapılırken bilgisayarda kesinlikle hiçbir şeyle uğraşmayın arkadaşlar. Bırakın güncellemesini yapsın, ondan sonra oynayın. Onun da böyle bir sıkıntısı oluyor. Benim başıma gelen bu ikisiydi ve çözümü yeni RAM oldu. Bana beş bin lira gibi bir zararı oldu arkadaşlarım. beşten fazla da yani beş, üç, <laughs> on, yedi sekiz bin lira gibi zararı olmuş. Ee, yani arkadaşlar kaliteden şaşmayacaksın. Bilindik markalar alacaksınız. Arkadaşlar bir de bu hani adam diyor mesela dört bin doksan aldım diyor. Bilmem A firması. Hayatta duyulmamış Çin bir marka veya ne bileyim başka bir marka. Asus'unkine bir bakıyorsun, atıyorum elli bin liralık. Adama bir bakıyorsun otuz beş bin lira, on beş bin lira bir fiyat farkı var. Ne bileyim Safir'e bakıyorsun altmış bin lira. Şeye bir bakıyorsun ee, veya A firma, şu an markaları aklıma gelmiyor. altmış bin lira, bu adam otuz beşe veriyor. Ya hepsi dört bin doksan. Atıyorum yani fiyatlarını, şu an güncel fiyatlarını da çok bilmiyorum. Yani arkadaşlar alırken iyisini alın, sonra pişman oluyor insan. Ee, hiç yoktan cebinizden para çıkıyor. Ondan dolayı iyisini alacaksınız arkadaşlar. Kafanız hiç ağrımayacak. Çoğu e, hataların çoğu yazılımlardan kaynaklanıyor. Mesela şu arkadaşın yazılımından muhtemelen. Servis bir hata bulamadık diyor. Ama dediğim gibi tüketici heyet başkanlığına başvurursam muhtemelen yüzde doksan kazanırım. Ee, şimdilik diyeceklerim bunlar arkadaşlar. Başka sorunuz olursa yorumlara yazıyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.